Merhaba, ben Mesut Erdoğan. Olay TV ekranlarından izlediğiniz Kestaneli Lezzetler programıyla birlikteyiz efendim. Bugün size birbirinden değişik pizzalar hazırlamayı düşünüyorum. Bu pizza patatesliler var, kabaklı, sebzeli, deniz ürünlü, çocuklar için sosisli, mısırlı derken bir sürü pizzalar hazırlayacağız ve bu pizzaların inceliğini göreceğiz efendim. Öncelikle size hamurla başlamak istiyorum. Hamur için aslında mayalı bir hamur bu. Aslında en güzel pizza neden olur? Bunu açıklayayım. Bir fırına gidin, fırından bir hamur alın. Hani börekler yağda kızartmak için falan hanımlar çok alırlar. Bir hamur alın, o hamurla çok iyi pizza olur. Bu gerçeği de buradan açıkladıktan sonra. Fakat size yapacağım pizzalar tava pizza değil, İtalyan pizza stilinde ince pizza. Dünyada pizza iki çeşittir. Bir Amerikalıların tükettiği bir pizza şekli vardır. Bu tavada mayalı börek gibi hazırlanır ve üzerinde kaşarlar vesaireler vardır. Ve bunun üzerindeki kaşar bol miktarda ve kızarır. Bizim yapacağımız daha az üzeri kızaran ve İtalyan usulünde bir pizza olacak bugün. Size başka bir programda da Amerikan usulde pizzalar yapmayı da göstereceğim. Öncelikle hamuru tutmak için hamura un, su, maya, bir miktar maya koyuyoruz. Size eğer gramaj vermek gerekirse 2 bardak una yaklaşık bir tatlı kaşığı maya. Fakat ne kadar maya koyulacağının ayarı biraz ne kadar bekletebilirsiniz, ne kadar zamanınız var onunla ilgili. Yoksa 1 gram bile bir maya, yani mayanın kaşıkta bulaşanını bile koysanız bu yeterli olacaktır aslında. Ama daha uzun sürede mayalanacaktır hamur. Zeytinyağı koyuyorum. Evet. Zeytinyağını sızma zeytinyağı koydum. Bir miktar şeker koyacağım. Evet. Bakın şöyle bir miktar şeker koydum. Şeker de tuz kadar aslında. Burada şekerin rolü biraz hamurun kızarmasını sağlıyor efendim. Ve tuz atıyorum. Hamuru yavaşça karıştırıyoruz.
Ve unu tekrar elimize alıyoruz. Baştan suyunu bir miktar fazla koyuyoruz. Çünkü hamuru istediğimiz kıvama sulandırarak getirmek daha zordur, koyulaştırarak getirmek daha kolaydır. Evet, bir miktar daha un koydum ve belli bir kıvamda hamur elde ediyorum. Böyle bir makineniz varsa işte bu kadar kolay oluyor aslında. Evet. İşte bu hamur. Sonra bu hamuru biz bir unlu zeminin üstüne çıkarıyoruz. Bak. Elimi de unluyorum biraz yapışmasın diye. Sonra bu hamuru içinden alıyorum. Ve çıkarıyorum buraya. Evet, bir miktar sizlerin de görebilmesi için hamuru ortaya aldım. Ve bu hamuru dinlendirmeye bırakacağım. Üzerine temiz bir bez koymak istiyorum. Yaklaşık 15-20 dakika bu hamuru dinlendirdikten sonra küçük yuvarlaklar yapacağım. Tabii ki ben bu hamurları televizyon zamanına göre hazırladım. Burada bu kadar kısa sürede hamurun dinlenmesi mümkün olmadığı için ben işte burada hamurları önceden hazırladım ve dinlendirdim. Şimdi size bu ürünlerle ilgili birkaç malzeme anlatmak istiyorum. Pizzada kullanılan temel malzemelerden bir tanesi peynir. Ama ben bugün sizlere yine peynir de kullanacağız ama patatesli, kabaklı, ton balıklı gibi başka pizzalar da hazırlayacağım. Patatesli pizza aslında çok bilinmeyen bir şeydir ama size bakın ızgarada pişirdiğim patateslerle bir pizza hazırlayacağım. Patatesleri öncelikle çok ince doğruyorum.
Olabildiğince ince ve kabak kullanmak istiyorum. Kabaklı da hazırlayacağım. Kabakları da olabildiğince ince değil ama iki bıçak sırtı kalınlığında. Hepsinin de eşit olmasına dikkat ederek işte böyle bakın eşit olmalı hepsi ki biri önce biri sonra pişmemeli. Evet bakın böyle. Sonra bunları ben marine etmek tabir ettiğimiz bir malzeme ile lezzetlendireceğim. Evet. Kabakları buna koyuyorum. Patatesleri de buraya koyuyorum. Ve üzerlerine her ikisinin de birer miktar zeytinyağı koyuyorum. Ve fesleğenleri püre ettiğim bir sosum var burada. Bu sadece zeytinyağı ile fesleğeni, yeşil fesleğeni püre etmiştim. Buna kabaklar için fesleğen kullanırken patatesler içinse bir miktar kekik kullanmak istiyorum. Biberiye ve kekik kullanmak istiyorum. Çünkü buna en iyi yakışacak şey budur. Bakın. Kekikleri bu şekilde atıyorum. Ve biberiyeleri ise bir miktar doğramak istiyorum. Bir miktar da karabiber attım. Ve lezzetlendiriyorum. Sonra patatesleri ızgaranın üzerine döşeyeceğim. Aynı işlemi kabaklar için de tekrarlayacağım. Bu arada hamuru açmak için ben gerekli zemini burada oluşturuyorum. Evet, ilk pizza hamurunu açalım isterseniz. Bakın, sizin için ben pizza hamurlarını önceden hazırladım ve dinlendirdim. Bu noktaya geldikten sonra bir miktar bunu elle açmaya başlayabiliriz. Bakın, bu şekilde döndürerek kendi etrafında elle açabilirsiniz. Bu sizin için kolay olmayacak bir tekniktir. Hatta bunu eğer devam ettirebilirseniz bu açma işlemini elinizde havada bile yapabilirsiniz ama evet bakın Elinizle havada bu şekilde bunu atarak hazırlayabilirsiniz. Her attığınızda bunun bir miktar daha bu şekilde döndüğünü göreceksiniz ve büyüdüğünü göreceksiniz. Bakın. Bu şekilde büyük hamurlar hazırlayacağız. Evet. Patatesler pişmek üzere. Hemen bunları ben ters düz ediyorum. Ben bugün sizlere değişik karakterde bir iki pizza yapacağım. Evet. Pişenleri alıyorum. Evet, bakın. Siz bunu evinizde ızgara izli bir tavada ya da teflon tavada da aynı işlemi yapabilirsiniz. Ama ızgara tadı olmayacaktır. Evet. Bunlar pişerken ben bir fırın tepsisini alıyorum. Altına bir yağlı kağıt hazırladım. Bu yağlı kağıdı bunun üzerine koyuyorum. Buraya bir hamur koyuyorum. Bu son derece ince, biraz daha kalın pizzalarda yapacağım size. Bu son derece ince bir pizza olacak. Buraya labne peynirini sürüyorum. Evet. Sonra işte bu patatesleri altına çok az miktarda kaşar peynir serpiştirdim. Sonra bu patatesleri pizzanın üstüne tamamen kaplıyorum. Kaşar peynir serpiştiriyorum. Bakın. İşte böyle. Fırına atıyorum. Bu ince ve patatesli bir pizza oluyor. Bunu fırının en alt gözüne koyarken hemen kabaklara bakıyorum. Evet. Bir yüzünün pişmesi yeterli olacaktır. Çünkü kabakların zaten pişmek için herhangi bir şeye ihtiyaçları kalmıyor. Son derece Çabuk pişiyorlar çünkü gerçekten çok ince kabaklar. Evet, ızgaranın altını kapatıyorum. Sonra başka bir hamur alıyorum. Bu işlemi yapmak için burada bir miktar daha un koyuyorum buraya. Bakın hamuru da önce elinizle de başlayarak büyütebilirsiniz. Evet. Son bir kez de böyle havaya atarak hamuru istediğimiz elastiki kıvama getiriyoruz. Yani sonradan geriye dönememesi için. Evet, bir tane daha yağlı kağıdı aldım. Hamuru alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Sonra bunu biz domates soslu yapacağız artık. Bakın, domates sosu hazırlamak için domatesi rendelemeniz yeterlidir. Domatesi rendeleyin, bir süzgeçte suyunu bir miktar akıtın. Sonra içine biraz şeker, biraz tuz, bir kaşık da zeytinyağı koyabilirsiniz. Arzu ederseniz fesleğen kekik atabilirsiniz. Pizza sosu yapmak aslında bu kadar kolay. Pizzalarda peynir alta atılır. İtalyan pizzalarda, Amerikan pizzalarda üste atılır. Bakın. Sonra kabakları alıyorum ve üzerine döşüyorum. Evet, bu pizzayı da fırına atıyorum artık. Üzerine hiçbir şey koymuyorum. Bunda sadece kabaklı yaptım efendim. Sonra tabii ki başka pizzalarda yapıyoruz. Bu hamuruma bakıyorum. Bakalım bu kadar kısa zamanda pizza. Evet, bu hamurdan bir parça almak istiyorum. Bakın mayasını çok koyduğumuz için hemen hazır oldu aslında. Bu hamurdan da yapmak istiyorum size pizza. Bundan da biraz daha kabarık ve kalın pizzalar hazırlayabilirsiniz. Hamurun yumuşaklığına bağlı olmak üzere yapacağınız pizzanın çeşidi değişir efendim. Genelde kalın pizzalar yumuşak hamurla yapmak durumundasınız. İnce pizzaları daha sert hamurla yapmak durumundasınız. Bakın bu hamuru da ben elimle açacağım size sonuna kadar.
Bunu da çocuklarınız için daha kenarları olan, daha ekmeğimsi dokulu ve daha uygun boyda bir pizza hazırlayacağım şimdi size. Bakın bunu da bu şekilde büyüterek bir tane daha tepsi alıyorum. Bunun da üzerine bir yağlı kağıt koyuyorum. Ve işte bu. Buraya iki çeşit pizza koyabiliriz. Yeteri kadar yerimiz var. Ortasına yine sos koydum. Bu defa sosu çok dikkatli kenara doğru yayıyorum. Çünkü bu hamurun kenarını biz kabarmasını istiyoruz. Kaşar peynir, sosis ve mısırla çocuklar için bir şey hazırlayabiliriz. Aynı hamurdan yine bir parça alıyorum. Ve hamuru, evet, buradan bir taraftan pizzaları kontrol ediyorum. Ve hamuru fazla yoğurmadan yuvarlatıp açmak durumundayız. Çünkü hamurun mayasını ne kadar geriye indirirsek o kadar süre daha tekrar aynı hamur için beklemek durumundasınız. Bak. Zaten hanımların çok iyi bildikleri bir konudur hamur işi. Evet, buraya da bir parça hamur koydum ve bunun üzerine de sucuk koymak istiyorum. Bunu da dolap fırına koyuyorum, özür dilerim. Patatesli pizzanın olduğunu düşünüyorum. Evet. Evet, çok sıcak. Bunu dikkatlice buraya alıyorum. Sonra servis edeceğim bunu.
Gerçekten çıtır ve patates etkileyici duruyor arasında. Buna bir tabak alıyorum ve yanına biraz salata ile bu pizzayı servis ediyorum. Son derece çıtır ve gevrek duruyor. Ve servis ederken de böyle bir stil uygun gördüm. Üst üste koydum. Böyle. Şimdi size daha büyük bir, kocaman bir pizza yapmak istiyorum. Tepsi kadar olsun dedim. Ve bunun için yine bizim çabuk dinlenmiş hamurumuzu kullanıyorum. Evet. Bakın hamur dinlendikçe daha rahat açılıyor. Bakın kocaman bir pizza hamuru elde ettik. Bunun için de bir tepsi alıyorum. Bu sefer hamur büyük olduğu için bir değil, iki yağlı kağıt alıyorum. Ve bunu işte bu şekilde tepsiye koydum. Bunu karışık pizza yapalım. Aile boyu olsun. Ve içine her şey koyalım isterseniz. Pizza yaparken satın alacağınız kaşarı mozzarella tipi bir kaşar alırsanız çok kızarmayan ve yumuşak kalabilen ve sünen bir kaşar olacaktır bu. Her kaşar İtalyan pizza için uygun olmaz ama birçok kaşar da Amerikan pizza dediğimiz kalın pizzalar için aslında başarılı olur. Şimdi bunun üst malzemesine gelince sucuk koyalım. Bakın böyle gelişigüzel atalım. Örnek veriyorum. Burada biberler var. Kırmızı biberler var, yeşil biberler var. İşte bu biberlerden koyalım. Bakın böyle. Herhangi bir itina göstermenize gerek yok. Evet bakın.
Salamlardan koyabiliriz. Yani kısacası bunun içine her şey koyabiliriz. Sanırım yeterli. Sonra bunun üzerine kekikler atabiliriz taze. Biberiyeler atabiliriz. Maydanoz dalları koyabiliriz. Ve reyhan koyabiliriz. Reyhan mor bir fesleğen türüdür. Üzerine zeytinyağı dökebiliriz. Sonra sonuca bakabiliriz. Evet. Evet, kabaklı pizzayı çıkarıyorum bu arada. Bakın ben yağlı kağıdın üzerine neden koyduk diye bir soru gelecektir. Hemen size göstereyim. Yağlı kağıda koymamızın sebebi, evet, altına bakarsak yağlı olmayan kuru bir zemin söz konusu burada. Tepsiye koysaydık yağlamak zorundaydık. Ve İtalyan lokantasındaki yediğiniz ya da tatmak isterseniz yiyeceğiniz İtalyan pizza tadında olur böyle yaparsanız. Yani evinizdeki imkanları kullanarak siz bir İtalyan pizza yapmış olursunuz. Bunun üstüne de hakikaten böyle bir zeytinyağı dökerseniz sonra üzerine bunun karabiber koyarlar. Biber attım. Bir miktar taze kekik koydum. Çok önemli değil. Siz kuru kekik de koyabilirsiniz. Kuru kekikle de gerçekten nefis olur. Bu şekilde tabağa çekerek servis edebiliriz ki bu da çok nefis oldu. İkinci parti attığımız sucuklu ve sosisli pizzalar da çıktı. En son koyduğum büyük pizza için birkaç dakika süreye ihtiyacım var. Ama bu pizzaları hemen servis edelim. Bunlar da çocuklarınız için gerçekten ideal boyda pizzalar oldu. Evet, bunların da altı nar gibi kızardı. Evet, bakın. Nefis.
Evet, bunu da bütün olarak alıyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Bakın, büyük pizza gerçekten bugünün olayıydı. Son derece ihtişamlı duruyor. Artık bunu servis etmiyorum. İşte bunu masaya böyle kocaman getirmelisiniz sevgili seyirciler. Evet. Görüntü bu. İşte bu koskocaman İtalyan pizzayı evinizde de yapabileceğinizi gördünüz ve gerçekten altının yağsız ve çıtır, sanki kara odun fırınında pişmiş görüntüsünü aldık. Bir programın daha sonuna geldik. Bize görüş ve önerilerinizi posta kutusu 73 16035 Hürriyet Bursa ve kestanelilezzetler@kafkas.com adreslerine iletebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Ağzınızın tadı bozulmasın efendim. Hoşça kalın.